Hadi kaç. <laughs> Deniz oynasana hadi. Ya Deniz oyna. İp atlamak istiyor. Seydi şuna biraz yardımcı ol ya. Ben ona ip atlattıracağım. Şu oyun bitsin.
Geldi.
Pişt. Pişt.
Şuradan çıkmamız lazım.
Pişt.
Şu kaydıraktan kaymamız lazım.
Bu sıcakta deri ceketle gezen Emir.
Önümü açamıyorum ki.
Aç, sıcaktan öleceksin, aç.
Delikten mor canavar çıkıyor, böyle elinizi tutuyor. Götürüyor.
Bilmiyorum ben o kadar oyunu.
Öyle değil. O da bilmiyor. Benim aklım. Neyse buradan gitmemiz lazım.
Neyse Hadi.
Ama ben buradayım.
Ay Emir iyi ki geldin ha.
Ben ölmedi.
Ölmedi ölmedi, şaka yapıyor.
Tamam aynen.
Hadi çık buradan çabuk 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 çabuk.
Sen ölmedin.
Hadi. Bak diyorum ya çok eğleneceğiz hadi. Boş ver, çok eğleneceğiz hadi. Hadi hadi hadi. Buradan kayacağız gel. Evet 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 gel gel gel. Gel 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 gel. Geliyor. Emir.
Başka
Neredeyiz? E gel sen de oyna hadi. Atlattıracağım sana ip. Tam söz. Gitmeyeceğiz. Seydi. Kaçta gideceğiz? 2'de mi? Kaça doğru? 2'ye doğru da. Bak daha bir saatimiz varmış, gördün mü? Sakin ol. Tamam.
Hello Kitty
İp atlamak 5 dakikalık iş biliyorsun.
Ben böyle duruyorum.
Daha bir saatimiz var. Ağlamasını atlattıracağım. Tamam, rahat ol. Tamam dedim.
Bak gelin, ben bir şey yapmıyorum. Ben şunun içine
Bir saatimiz var, rahat ol sen. Söz verdiğimi tutarım ben. Tamam mı? Hadi.
Benden bir şey isteyebilirsiniz.
Mesela ha
Diyorum da. Ne? Dondurma.
<laughs> Dondurmayı ben de istiyorum.
Daha isteyemiyorsun.
Ben hamburger canavarı.
Hamburger diyorum ya. Hamburger canavarı tadı daha güzel hamburgerden. Sen ne istiyorsun? Silah isteyebilirsin. Dondurma. Silah isteyebilirsin.
Magnum istiyor.
Silah. Silah.
Magnum istiyor.
Magnum mu? Al.
Aynen.
Sana artı bir tane daha yemek.
Canım hakikaten Magnum çekti olsa var ya.
Yoksa level ünleme mi? Level ünleme Arda abi biliyor. Oraya
Levelinden çok zor ama.
Arda abi.
Level 36 mı yoksa ünlem mi?
Bayılırlar. Bu nasıl bir dondurmanmış?
Level ünlem mi? Level 36 mı?
Level 36.
Oha!
36 de.
36.
Aferin. Sen?
36. Bak.
36.
Ünlemde ayağınızı bastığınız an öldünüz çünkü her yerde milyonlarca.
Kim var diye parkta?
O level 36 güneşte sizi yakalayamıyorum.
Tamam.
Yavaş çekiliyorum. Gölgede hızlanıyorum.
Geri biraz bana.
Gölgeler su. Ben yıldızım.
Bu deri değil mi?
Evet. Aynen gölgeye bak.
Dostum şu ceketi çıkar, pişeceksin yemin ediyorum.
32 tane bana çevirdim.
O ceketle pişeceksin yemin ediyorum.
32 tane bana çevirdim.
Kurdeşen dökeceksin valla. Kurdeşen ne bileyim bu hastalık. Çok terledim, vücuduna şey yara oluyor.
Ay Allah belanı. Tamam mı? 32 tane bana çevireceğiz.
Vallahi öyle.
Abi.
Başladık.
Vücudum böyle hafif hafif kaşınmaya başlıyor.
Başladık Arda abi.
Üstündeki deri. Hadi devam.
Arda abi. Bir kankim var benim bakayım. Her yer gölge oldu şu an şanslı.
Ararsın, bekle şu an gitsin. Bak şu an çok eğlenceli bir dur.
Zaten daha biri geliyor zaten daha yeni.
Aynen aynen.
Geldi beni yakala.
Arabana gerek yok, ben diğer parkta bekleyeyim.
İstiyorsan kal. İyi tamam.
Geçiyor ya. Ben geçtiği yolu da biliyorum ben.
Güzel Türk balı.
Nasılsınız? Bir şey oynamak istiyor mu, yardımcı olun?
Sağ ol abisi.
Oynamaz mısın?
O pek kimseyle oynamıyor.
Merak etmeyin ya.
4 yaş. 4, 3, 3, 4 diyelim.
Gölgelerde durmayın. Gölgelerde hızlanıyorum. Arda abi hızlı durmasa da öldüremiyorum zaten Arda abi.
Buçuklar saymıyorum. 4. Bak yakınlaş, bak ne yapıyor. Git yanına.
Hayır. Hayır.
Oynamak istediğinizde söyleyin gelin.
32 tane bana çevireceksin.
Aynen ben biliyorum tam vanaların nerede olduğunu.
Şurada var, şurada var, şurada var, şurada var.
Vanalar çevirin çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Bunlar çevirdim.
Burada da var.
Nerede?
Burada.
Dur. Çevirdim.
Kaldı 12 tane, 12 de en üstte.
En üstteki. Kusarsın ama. Ben sana söyleyeyim. Canavar yukarıda.
Oğlum biraz daha gelseydin ama öldürdüm.
<laughs>
Nasıl gidiyor?
Bak.
Akılsız yani siz ona fake attığınızda o gelemiyor.
Çevirdim. Çevirdim, ne oldu şimdi?
Bitti mi?
Hı hı.
Şimdi kaçın yardırın bir tur atıyor zaten.
Hadi. Buradan böyle.
Evet.
Ha, ezberledim artık tamam.
Hadi buradan böyle beni takip et gel. Gel. Beni takip et gel. Koşabildiğin kadar koş hadi. Hadi hadi hadi.
Arkada kalma, ölürsün. Öne geçmek için 5 saniye var.
<laughs>
Buradan dolanmam lazım. 5 saniye var.
Biz bitirdik mi?
Adam arkasındayım.
Bitti galiba. Ah.
Level 37'desiniz. Bu benim en sevdiğim.
Ah.
Adam level 37'yi ezberlemiştir. Evet.
Aynen. Köpek oluyorsun.
Ama buraya değil, orada başlamam lazım.
Köpek oluyorsun.
Dur dur, kovalamıyorum. Şu anlık başlamadım. Köpecik çünkü şu anda uyuyor.
Bak şimdi köpecik olacak. En eğlencesi izle. Bak şimdi. Bak şimdi. En güzel bölüm bu. Bak şimdi.
Ses çıkartmayın.
Ses çıkaracağım.
Uyu uyu. Ses çıkartırsanız size doğru geliyorum. Köpeğim böyle. Ama en küçük hareketinizde ölürsünüz. Size bu kadar mesafe yakınsa
Aynen yakınlaşmayın.
çünkü kollarım uzun. Yani Arda abinin 3 tane
Nasıl Rüzgar? Oynayacaksan gel. Hadi başla.
Başla. Geliyor.
Nasıl bu oyun daha eğlenceli değil mi? Bence bu oyun Yakar Top'tan daha eğlenceli ha.
Evet.
Kesinlikle yani. Emirler geldiğinde bunu oynayalım. Diğer parkta.
Hadi bak. Ben geliyorum.
Servet halasının yanına çalışacakmış. Efendim. Öyle dedi bana.
Ve köpek sinirlendi.
Yani.
Canım seni seviyorum mi?
Alır mıydın abi o destek amaçlı bana?
Yok sağ ol. Sağ olasın.
Başka zaman.
Çok sağ ol.
Olcay Park'a mı geleceğim?
Burada mısın?
Evet.
Ya saat biz 2 gibi buradayız. Galiba.
Yani kesin gelecek misiniz? Kesin.
2 değil. 2, 3 gibi buradayız.
Yani geleceksiniz değil mi?
Geleceğiz. Geleceğiz.
İyi tamam buradayım o zaman.
Tamam.
Tamam. Madem geleceksiniz size iyi bir karşılama töreni yaparım.
Arda abi öbür parka ne zaman geleceğim?
Gel. Yarın. Bugün değil. Bugün buraya, yarın da direkt oraya gelirim. Yani istiyor. Yarın gelirim direkt. Yani %95. Bir şey olacak mı? Yani 11.30 arası büyük ihtimal yarın oraya gelirim. Gelirsen. Diyeyim yani.
Evet.
Hadi nerede?
Yukarı çıktım falan.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Aşağı indi.
Nerede?
Köpeği sinirlenirse ayağa kalkar.
Yok ses çıkartmayın.
Hav hav. Hav hav. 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 Anam ne oluyor? Anam. Oh, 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 oh. Ne oluyor? Oh. Oh. Çok korktum.
Abi Hidayet öldü ama ölmedi.
Hidayet kurtar beni ne olur. Çok korkuyorum. Nasılsın Güneş? Yeni videolarını bekliyorum. Like atacağım. Bak cidden bekliyorum ha. Videoların hepsine like atıyorum. Görüşürüz. Nerede? Çok eğlenceli bu değil mi?
Evet.
Aynen. Buna Emir abiler geldiğinde oynayacağız, tamam mı? Rahat ol.
Gel.
Size sorduk ama kızmadınız değil mi? Neyse anlamadım. Neyse devam edelim. Emir devam. Hadi devam devam. Geliyor köpekçik.
Yerinde ben oynuyorum.
Ha sonunda karar verdim. Oyna.
Köpekçik.
Gel. Hidayet bisikletini kaçır köpeğin. Bak ne yapacak, bisikletini kaçır. Çok sinirlenecek bak şimdi. Bak ne yapacağım şimdi ben.
Abi.
Bak.
Köpeğin bisikletini kaçırdım. Köpek bisikletini kaçırdım. Al.
Ben de süreyim. Ama nasıl süreyim?
Geliyor köpek, kaç.
Gel bebeğim, gel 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 gel.
Şu anlık bir şey yapmıyorum.
<laughs>
Şu anlık serbestsiniz. Benim için oyun durdu. Oyun durdu.
Çok eğlenceli değil mi? Ah.
Herkes dursun.
Köpek, köpek.
Hoş de, hoş de.
Arda abi Deniz öldü ama ölmedi.
Hoş de, hoş de.
Ama hayır, hayır.
Hoş de sen. Isır bende.
Hayır denizsiz.
Isır bende. Isır bende.
Sakinleştirmek için bir süre sessiz kalın.
Isır beni. Isır.
Arda abi benim yeni yerde yürümemi istiyorsanız bir süre sessiz durun.
Çıkacağım daha çok yukarı çıkma, düşebilirsin. Oradan kayacağım, bir daha çıkar.
Nasıl Deniz, eğlenceli değil mi?
Ayağının yarısı yok şu an.
Aha!
Gel gel gel.
Ayağımı ısırdı. Hidoş.
Düştü köpek.
Ah, ayağımı ısırdı diyorum, geç.
Abi bebeğin bisiklete düştü. <laughs>
Geç sen geç.